Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şam tatlısı, şambali tatlısı yapacağız. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, birkaç damla limon ekleyerek 20 dakika kadar şerbetimizi kaynatıyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacağı için ilk önce şerbetimizi hazırlayacağız. Şambali için malzemelerimiz: yarım kilo irmik, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su, 2 çay kaşığı karbonat. Kabartma tozu kullanmıyoruz, karbonat kullanıyoruz. Bunun püf noktası bu. Arası için 1 yemek kaşığı tarçın, tepsiye sürmek için 2 yemek kaşığı pekmez, yarım çay bardağı su. İrmiğimize şekerimizi ekliyoruz. Bir bardak karbonatımızı da ekliyoruz ve bir bardak suyumuzla birlikte çok yoğurmadan sadece malzemeleri bir araya getirecek şekilde yoğuruyoruz. İrmiklerle şekeri karıştırıp hemen tepsiye koyacağız. Çok fazla yoğurmayacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle yarısına ayırıyoruz. Tepsimizi de pekmezli suyla dibine sürdük fırça yardımıyla. Şimdi hamurumuzu şöyle parçalar halinde hamurumuzun ilk katını oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi oraya biraz tarçın serpeceğiz. Her yerine gelecek şekilde. Evet. Şimdi kalan hamurumuzu gene aynı şekilde üstüne ekleyeceğiz. Bu işlemi yaparken elinizi pekmez suya batırabilirsiniz.
Evet, tepsimize hamurumuzu yerleştirdik. Şimdi istediğimiz şekillerde kesiyoruz. Size bir püf noktası daha vereceğim. Hamurumuz 2 saat kadar dinlenecek. Ondan sonra 180 derece fırında kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, tatlımız pişti. Daha önce de belirttiğim gibi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacaktı. Şerbetini döktük. Yaklaşık 2 saattir dinleniyor.
Tatlımızın son hali. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun.